Çok oldu onu çekeli.
Refik Bey, ben çok özür dilerim. Sizi daha önce tanımam gerekirdi.
Boş ver ya. Aynaya baktığım zaman ben bile kendimi tanıyamıyorum. Geç otur şöyle. Ebru, bak kim gelmiş.
Merhaba.
Yetişebildi mi müzayedeye?
Maalesef.
Ne yapalım? Lerzan Hanım'a kendin söylersin artık beceremediğini.
Müzayedeyi kaçırdım da bunu kaçırmadım.
Nasıl ya? Nasıl aldın? Sen versene şunu bir bana. Lerzan Hanım. İstediğiniz eseri aldım efendim.
Koy oraya. Sen ne yaptın peki? Sana soruyorum.
Ben...
Mine'ye ne yapması gerektiğini ben söyledim. Öyle değil mi Mine?
Hı, tabii.
E iyi. En azından söyleneni anlıyorsun. Git şimdi. Bir daha da sakın bu berbat şeylerle gelme buraya.
Sen ne yapıyorsun?
Bu aralar bir şey yapmıyorum.
Okul filan bitti herhalde.
Yok. Daha bitmedi. Alttan 3-4 tane dersim var. Onları da vereceğim, sonbaharda bitecek.
Bölüm ne? Bölüm.
Ha, işletme. Aslında sinema okumak istiyordum ama olmadı.
<laughs> Olmaz tabii. Sen de mutlaka Ebru gibi acele etmişsindir. O da neye elini atsa bir türlü sonunu getiremiyor.
Yok. Benimki pek öyle olmadı.
Bu işlerde sebat etmek lazım Denizciğim. Öyle yelkenleri hemen suya indirmeyeceksin. Çalışacaksın, didineceksin, olmadı zorlayacaksın. Elimden gelmedi falan yok. Bir laf var bilir misin? Sabredemeyen derviş taşı kırarmış. O yüzden sabretmek lazım.
Haklısınız.
Baba, ben eve gitmek istiyorum.
Tamam kızım, çıkarız.
Ben de kalkayım artık, sizin işleriniz vardır.
Tamam, kalk bakalım. Ha, valizini unutma.
<laughs> Unutmam.
Deniz, benim sende numaram var. Geri dönmeye karar verirsen beni ara. Bakarsın birlikte iş yaparız.
Sağ olun.
Halil. Geciktim. <laughs> Gidelim.
Durduğumuz kabahat Sabahat.
Sorry.
Asıl ben soruya gidelim gidelim.
Okey. <laughs>
10 Mayıs 2006 tarihinde Belgrad ormanlarında işlenen bir cinayetin katil zanlısı dün İzmir'de ele geçirildi. Önceki gün yakalanan Uğur Kolcu, zimmete para geçirme, gasp ve şantaj suçlarından da aranıyordu. Zanlının sorgu sırasında Belgrad ormanlarında cesedi bulunan Mustafa Yılmaz'ı kendisinin öldürdüğünü itiraf etti. Polislerden kaçarken kaza yapıp hayatını kaybeden Efe Kaygısız'ın suçsuz olduğu ortaya çıktı.
Ha, ne haber canım?
Hiç iyi değilim Su, hiç iyi değilim.
Aa, yine ne oldu?
Ay delirtiyor bu kadın beni.
Kim, Lerzan mı?
Yok, sadece olsa iyi. Şimdi bir de Duygu çıktı başıma. Ya ben arıyorum, tarıyorum, buluyorum makası zar zor. Çıkıyor kadının karşısına ben buldum diyor.
Yuh ama ya.
Ne oldu, komik bir şey mi var?
Yo, sen iyice sardın bu işe.
Sarmasını istiyorum da ondan.
Biliyorum canım. Yani kendini hırpalamandan iyidir.
Başkasını hırpalayacağım o olacak. Yakacağım Duygu'nun canını. Ya öf, tamam boş ver, sen ne yaptın?
Hiç. Bir şey yapmadım. Deniz'le konuştum biraz önce.
Ha, ne diyor?
Ya kızın biri ilaç içip intihar etmeye kalkmış otobüste. Bu da onu hastaneye yetiştirmek için geri dönmüş.
Kalacak mıymış?
Yok, dönecekmiş akşam. Bir de bu işleri artık yapmayacağım diyor. Kamerasını satacakmış.
Şaka mı bu?
Yok vallahi Halil söyledi. Onların orada bir fotoğrafçı var ya.
Ee?
Oraya bırakmış makineyi satılsın diye. Efendim Metin abi? Şimdi mi? Tamam.
Ne haber Güven?
İyi vallahi bomba gibi Arzucuğum.
Dün sen böyle miydin?
Yok şöyle.
Tamam, düzeltelim o zaman.
Tamam şöyle.
Şöyle biraz biraz. Şöyle.
Ha.
Şöyle şöyle.
Tamam.
Tamam, böyle kal.
Tamam.
Tamam.
Güven!
Hii! Ay basıldık.
Ne yapıyorsun sen?
Her şeyi açıklayabilirim Aslı.
Ya niye açıklayacaksın?
Gülmeyin ya Aslı. Aslı dur, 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 dur ya bir saniye. Her şeyi anlatacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Ben şey... Allah Allah, sen yine bana güvenmeyip takip ettin değil mi?
Aynen öyle. Ne iş yaptığını merak ettim.
Gördün işte.
Hadi git bekletme çocukları.
Gülme ama bak, sonuçta sanat için soyunuyorum ben.
Tamam.
Tamam arkadaşlar geçin, ben geliyorum şey. Aslı gülme.
<laughs> Ya tamam hadi git şapşal.
Gülme ya. Bak Aslı kimseye söyleme, vallahi rezil olurum. Vallahi bak rezil oluruz. Aslı bak gülüyorsun herkes. Of.
Merhaba. Telefotoğraftan arıyorum ben.
Ha buyurun.
Kameran satıldı. Gel paranı al bugün.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Çocuklar içeride. Ben 2 saate geliyorum.
İyi de nereye gidiyorsun ki?
Beğendiniz şimdi siz?
Hem de nasıl bayıldım ben.
Tam istediğimiz gibi.
Yalnız yeri de çok iyi.
Gerçi bizim eve bayağı uzak ama.
Ne kadar ödüyor siz? Nerede kalıyor?
Uçak savarda kalıyor biz. 1200 ödüyor.
Halil ne diyorsun sen?
Ne diyor ben?
Doğru düzgün konuşsana.
Konuşamıyor ki ben, böyle takıldı gidiyor.
Hey Allah'ım sen bana sabır ver.
Aa.